Hasan! Hasan! Hasan!
Birazdan video alalım.
Hadi. Ya çek Allah'ını seversen.
Ağla.
Mehmet çok kim lan?
Duralayım çek lan.
He?
Duralayım çeksin.
Duralım. Nerede duralım?
Ha, Dural orada Fransızca konuştu.
Video alalım biraz ya, değil mi? Yarın bir gün hatıra diye izle. Hoca da gül bana.
Ya kim o? Hadi şuradan bir tutun ben de gezdim.
Bu Cengiz mi la?
Nereye gidersen git buradan uzaklaş da.
Cengiz mi?
Karımdan bana bir şey pek
Nasıl gülen lan?
Oğlum Cengiz'in yanına mı gidelim ya? Ben gülmedim la. <laughs> Ben bilemiyorum. Ben gülmedim ben. Nasıl gülen sen diyor, ben ağzımda aslanım.
Oğlum senden geldi o ses lan.
Hoca kime güleyim lan?
La vallahi be.
Kime güleyim?
Ya valla gülüyor gülüyor şöyle.
Kimle?
Ya çek Allah'ını seversen ya.
Erol Taş gibi güldü lan.
Hayret bir şey ya.
Ayva yedin ya.
Hoca da mıydı ya bilmiyorum.
Ayva yedin hoca.
Lan hoca. Öyle bak. Zekeriya dublaj yaptı lan bu.
Vallahi öyle diyorlar ona.
Hocayı çek hocayı.
Çektim onu.
İşine bir bak sahne la.
Vallahi öyle diyorlar la. Azar avrada falan mı gittin oğlum?
Lan hoca.
Girdi çıktı yüz lira.
Çok lan.
Kim o lan?
Nereden aklına geldi oğlum? Onu görünce aklıma geldi. Yanındayım sonra.